Sizce saatlerimizi modlamalı mıyız? Yoksa orijinal bir şekilde muhafaza mı etmeliyiz? Saatlerin modlanması hakkında ne düşünüyorsunuz? Otomatiğe hoş geldiniz. Ben Sedat Yeni. Bugün saatlerin modlanması üzerine, modlama işlemleri üzerine konuşacağız ve kendi fikirlerimi söyleyeceğim. Kendi fikirlerimi söyleyeceğim diyorum çünkü saat modlamak biraz göreceli bir konu. Kişiden kişiye değişebilir. Herkes bu konu hakkında farklı şeyler düşünüyor. Ben ise bugün kendi düşüncelerimi söyleyeceğim. Saat modlanmalı mı? Modlanırsa ne kadar modlanmalı? Ya da neden modlanmamalı? Bunun üzerine konuşacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Bu soruya bir cevap vermeden önce kendinize sormanız gereken bir soru var. O da, ben neden saat meraklısıyım? Neden saat alıyorum? Neden saat koleksiyonu yapıyorum? Ve saatler hakkında ne düşünüyorum? Yani saatlerin benim hayatımdaki yeri nedir? Bu sorunun cevabı aslında sizin modlama işlemine olan yaklaşımınızı gösterecektir. Hatırlarsanız iki hafta önce Seiko S K X sıfır sıfır yedi saatimi modladım. O modlama işleminden sonra size yaşadıklarımı da anlatacağım ve modlama işlemi hakkında genel fikirlerimi. Modlama dediğimiz şey saatin parçalarının değiştirilmesi, e, modifiye edilmesi diye çevirebiliriz. Tabii bunun bir ölçütü var mı, olmalı mı? Çünkü bazı saatler, e, modlama işleminden sonra eski hallerine ya da orijinal hallerine hiçbir şekilde benzemiyorlar. Örneğin Seiko S K X sıfır sıfır yedi örneğini verdim. Bu saatlerin bir kısmı internette görmüşsünüzdür muhakkak. E, modlandıktan sonra artık orijinalleriyle hiçbir bağlantıları kalmıyor. Benim modlamasını yaptığım saatte ise biraz daha farklıydı. E, camını ve kollarını değiştirdim. Özel olarak bir de mekanizmasını değiştirdim. Ancak onun bir sebebi vardı. Çünkü eski mekanizması, e, yedi S yirmi altı mekanizması bozuldu. Bu yüzden yeni bir mekanizma aldım. Seiko'nun, e, N H otuz altı mekanizması. Bu mekanizma Seiko'nun dört R otuz altı mekanizmasının, in-house mekanizmasının aynısı aslında. Ancak Seiko, e, N H otuz altıları dışarıya satıyor. Yani kendi saatlerinde kullanmıyor. N H otuz altı yedi S yirmi altıdan daha gelişmiş. Çünkü manuel koruma özelliği ve, e, aynı zamanda hacking bir mekanizma. Dolayısıyla şu an çok iyi çalışıyor. Ancak mekanizmanın iyi çalışması, kötü çalışması değil buradaki mesele. Buradaki mesele modlama. Saatin mekanizması bozulmamış olsaydı mekanizmasını hiçbir şekilde değiştirmezdim. Ama şu anda gelinen noktada saatin mekanizmasını değiştirdikten sonra biraz pişmanlık yaşadım diyebilirim. Aslında S K X sıfır sıfır yedi modlamasını yaptığım saat Benim e, modlama için aldığım bir saatti. Çünkü o saatten iki tane var. Yani orijinal bir versiyonunu koruyan bir tane daha şu anda elimde bulunuyor. E, o saati ise sadece modlama işlemleri yapmak için e, biraz da hani bunun videosunu yapıp sizlere de göstermek için almıştım. Ancak mekanizmayı değiştirmek aklımdan geçmiyordu. Modlama işleminden sonra biraz e, evet saat çok daha iyi çalışıyor ama biraz nasıl diyeyim e, hayal kırıklığına uğradım diyebilirim. Çünkü eski tadı vermiyor. Yani orijinal tadını vermiyor. Çünkü biliyorsunuz mekanizma değişti ve saatin içerisinde artık farklı bir mekanizma var. Bunu da artık motoru değiştirilmiş bir old timer gibi düşünebilirsiniz. E, motoru değiştirildikten sonra artık o eski özelliğinden hiçbir şeyi muhafaza etmiyordur. Eski tadını vermiyordur. Yani motorunun değiştiğini bildiğiniz için artık siz onu e, o orijinal gözüyle bakamıyorsunuz artık siz ona. Saatte de yani S K X sıfır sıfır yedi saatimde de aynı şeyi yaşadığımı söyleyebilirim. E, zaten yedi S yirmi altı bozuk olan mekanizmanın parçasını sipariş ettim. Parça geldikten sonra tekrar orijinal e, mekanizmayı kasanın içine yerleştireceğim. Tabii ki bu noktada, bu noktaya gelmeden önce daha doğrusu cevaplamamız gereken şuydu. E, Seiko S K X sıfır sıfır yedi modlanmalı mı? Çünkü bu saat Seiko'nun ikonik modellerinden biri. Özellikle üretimi durdurulduktan sonra fiyatında da çok büyük bir artış oldu ve artık orijinali aranan bir versiyon haline geldi. Ama benim bu konudaki fikrim şu. Bence ikonik bir model kesinlikle modlanmamalı. İki tane olduğu halde ve birini modlamak için aldığım halde modladıktan sonra neler düşündüğümü şimdi anlattım. Ee, artık o eski tadını vermediğini düşünüyorum. Dolayısıyla o orada kalmalı bence. İkonik e, ve artık bir markayla özdeşleşmiş olan modeller bence kesinlikle modlanmamalı. Parçalarını değiştirebilirsiniz ancak bunlar kayış olabilir, belki cam olabilir. Ama çok fazla detaya girmek bence doğru değil. Hatta üzerinde çizikler dahi oluşsa, örneğin çerçevesinin üzeri çizildi ya da ne bileyim kasasında ciddi çizikler var. E, bence değiştirilmemeli. Çünkü bu çiziklerin bile bir anlamı var. Bunlar bir anı, bir yaşanmışlık ifadesi. Her zaman söylediğim gibi saatlerdeki çizikler, eskimeler, bunlar hep yaşanmışlık e, ifadeleri. Dolayısıyla bence saatlerin üzerinde öylece kalmalılar ve o şekilde kullanmalılar. E, tabii ki ikonik ve artık markalarla özdeşleşmiş modellerden söz ediyorum. Bunun yanında e, daha önce söylemiştim ve kanalda da yayınlamıştım. Seiko S R P altmış beş saatimi modlayacaktım ki modlama işlemini yaptım. Videosu bu videoyla birlikte paralel bir şekilde yayınlanacak. Bu videoda anlattığım şeyler o videoda gerçekleşen şeylerin de biraz sonucu.
E, S R P altmış beşi modladıktan sonra mesela S K X sıfır sıfır yediden sonra yaşadıklarımı yaşamadım ya da onları düşünmedim. Çünkü S R P altmış beş Seiko'nun yeni modellerinden biri. E, dolayısıyla yeni bir saat ve, e, bir ikonik model değil. Markanın kendisiyle bütünleşmiş, özdeşleşmiş bir modeli değil. Ben onu modladıktan sonra aynı şeyleri hissetmedim ve aslında göze de çok güzel görünüyor. E, güzel göründüğü için de modlama konusunda da yani bir pişmanlık yaşamadım. Yani burada demek istediğim şu, e, aradaki farkı yaptıktan sonra da siz de göreceksiniz. Özellikle ikonik modeller, e, oldukları gibi kalmalılar. Nasıllarsa o şekilde kalmalılar. Bir old timer, e, aracın örneğini verdim. Motoru değiştirildikten sonra nasıl hissettiriyorsa saatin ikonik saatlerinde modlanması bence modlandıktan sonra aynı hissi verecektir. Ancak yeni bir model, e, modlanabiliyorsa eğer, eğer daha güzel olacağını düşünüyorsanız bence modlanmasında bir problem yok. Dolayısıyla bir koleksiyon meraklısı, e, koleksiyon yapan özellikle ikonik ve markalarla artık özdeşleşmiş, e, çünkü S K X sıfır sıfır yedi dediğiniz zaman Seiko'nun, e, artık ikonik, artık, e, Seiko'nun onunla anıldığı bir model olarak da düşünebilirsiniz. Tıpkı Seiko'nun P O G, Captain Billard modelleri gibi. Bence bu saatler modlanmamalı. Ancak S R P E serisi gibi, e, sonradan üretilmiş yeni modelleri ve modlamaya uygun olan modelleri bence modlanabilirler. Bunda bir sakınca görmüyorum. Tabii ki bunun yanında, e, size modlama videoları yayınlamaya devam edeceğim. Çünkü buradaki amacım size modlama işleminin nasıl olduğunu göstermek. Zaten başlamadan önce, yani modlama videoları yayınlamaya başlamadan önce, e, ilerleyen haftalarda bu videoyu yapıp, e, modlama hakkında fikirlerimi söylemeyi düşünmüştüm. Ancak şimdi onu, bu videoyu yani biraz daha öne çektim. Çünkü sonuç olarak bu videoları izleyen insanlar saatlerini modlamayı düşüneceklerdir. E, mümkün olduğunca bu modlama ile ilgili fikirlerimi daha önceden söylemeyi uygun buldum. Dolayısıyla bu videoyu, e, S R P E altmış beş saatimin modlamasıyla aynı hafta yayınlıyorum. Hem de yeni bir modelin modlamasını ve bunlar hakkındaki fikirlerimi ve sonuç olarak modlama hakkında genel olarak ne düşünüyorum bunu söylemek istedim. Özellikle Seiko saatler hakkında konuştum. Modlama aslında genel bir kavram. Sadece Seiko saatlerle ilgili değil. Ama modlama deyince bizim aklımıza gelen Seiko S K X sıfır sıfır yedi. Çünkü en fazla modlanan saatlerden biri bu. Bugün özellikle iki tane Seiko saati, e, örnek vererek modlama konusundaki fikirlerimi açıkladım. Çünkü, e, hem zaten modlamasını yaptığım iki saat hem de biri ikonik bir model, Seiko'nun ikonik bir modeli, diğeri ise yeni bir modeli. İkisinin modlanması arasındaki fark ve yarattıkları hisler, insana verdikleri hisler, modlama hakkındaki fikirlerimizi de ortaya çıkaran şeyler aslında iki örnek.
Dolayısıyla bu iki saate örnek verdim. Ancak farklı saatlerde modlayabilirsiniz. E, farklı markaların farklı modellerini de modlayabilirsiniz. Bu modlama hakkındaki fikirlerimizi tabii ki değiştirmez. Modlama hakkında e, ne söylediysem Seiko saatler hakkında diğer markalar, modeller hakkında da aynı şey geçerlidir. Bu konuda daha fazla içerik görmek isterseniz yorum bölümüne yazın. E, dolayısıyla eğer çok fazla talep olursa ilerleyen haftalarda e, programın içine dahil ederim. Şu anda program full, e, yani on on beş haftalık bir program var. Tabii bu biraz daha kısa bir zaman içerisinde de yapılabilir. Çünkü video sayısını arttırmayı düşünüyorum. E, ama eğer e, modlama ile ilgili daha fazla içerik görmek isterseniz bunu daha sonraki haftalarda programın içine eklerim. Saat meraklılarım modlama hakkındaki fikirlerini, yani sizin fikirlerinizi de önemsiyorum ve merak da ediyorum. Yorum bölümüne yazın. Hatta uzun uzun yazın. Neden modlama yapılmalı ya da yapılmamalı? Siz bunun neresindesiniz? Ee, varsa Seiko S K X saat e, sıfır sıfır yedi saatinize modlama yapmayı düşünür müsünüz? Aklınızdan geçenleri yorum bölümüne yazın. Bölümümüzün sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.